Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu parkuru şey yapacağız. Böyle bir giriş yapmak istedim. Niye böyle yaptığımı <laughs> bilmiyorum. Parkur oynayacağız ama bu garip bir parkur. Bir kafa geliyor, böyle bir şeyler oluyor. Garip yani. Bana noob falan diyor. Proyum ben. <laughs> Şaka şaka. Pro değilim aslında. Çok şeylerde çok geriyim. Mesela şurada bir kafa var, görüyorsunuz. Bu kafanın arasından geçmem gerekiyordu. Ama yere düştüm. Bakın. Böyle noob diyor bana. Ha ha noob. Sesi çok gıcık. O yüzden sesimi açmamaya <laughs> çalışacağım. İsteyenler oynayabilir. Hayır ya, yine düştüm. Düşünce maalesef şey olmuyor. O yüzden tekrar ölmemiz gerekiyor. Beni öldürmüyor. Niye öldürmüyor bu şimdi? Ve öldürsene beni dayı. Allah. Tipi bu arada çok çirkin yani. Diğer serverda bana daha, yani bana sürekli hakaret ediyor arkadaşlar bu kafa. <clears throat> Diğer serverda bana daha kötü hakaretler ediyor. Neyse ben bu level geçeyim geleyim. Önceki oynayışımda ilk de geçmiştim. Şimdi geçemiyorum. Ben çok özür. Abi çok özür, çok özür. Lan demedik. Yok yok demedik demedik. Ya ses çok gıcık. Tamam sen, ben size lan falan demedim. Öldürmeyin artık beni ya. Yeter. Ve gidiyoruz. Tamam. Geçtik. Hele şükür arkadaşlar. Şükrediyoruz. Tamam. Tamam dualarımızda. <laughs> Ya hayır. Niye? Of ya. Bizi vuruyor bunlar arkadaşlar. Niye? Vurmuyorlar. Direkt kafamıza sıkıyorlar. <laughs> Bu videosunda atmayı düşünmüyordum da sonradan aklıma geldi. Uzun zamandır video atmıyorum. Niye atmayayım? Dedim ve öldüm. Çok konuşmayacağım ben ya. Ya bak hala hakaret ediyorsun bak. Güzelce oturup konuşabiliriz. Konuşabiliriz. Arkadaşlar bu serinin devamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bence istemeyin pek. Çünkü biz bunlarla kavga edeceğiz. Biraz daha gelse. Artık bunun level 1'leri var arkadaşlar. Level 1, level 2 falan. Yani başka diğer bu oyunun diğer serüvenleri var. Hani isterseniz onlardan da çekeriz. Orada çok daha kötü hakaretler ediyor bana. Farklı yani. Küfür yok. Küfür yok. Ama noob diyor arkadaşlar bana. Noob diyemezsin sen. Sen bana noob diyemezsin. Ben ne noob'um ne proyum. Geldim. Buralara kadar oynamamıştım hiç. Şimdi oynamış oldum. Kardeşim yok yanında ama isterseniz Cemre'yi de çekebilirim. Şimdi ne yapacağız? Bunu bilmiyorum. Ay Nur geldi. Hele şükür arkadaşlar. 2 saattir nasıl? Aa bundan kaçıyoruz. Allah Allah beni kurtarın, beni kurtarın, beni kurtarın. Allah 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 imana dön. <laughs> İmana döndük arkadaşlar. Tamam. Kaçıyoruz bunlardan. Aa böyle bir şeyler mi yapacağız? Ne yapacağız? Ha şuradan kaçacakmışız galiba. Anlamadım. E tamam, burada kaçıp ne yapacağım ki ben?
2 saat anlamadım. Şimdi çaktım birazcık ya. Hayır, hayır, hayır. Neyse geçeyim ben burayı. Kankam mesaj attım. İnşallah o da gelir yani. Gelirse zaten o da yanımda olur, merak etmeyin. Hayır gelme, gelme. O kızın peşinden git, gelme. Kız öldü bu arada. Ay! Bak gülme komşular gelir başına arkadaşlar. Hiçbir zaman gülmüyoruz. Ay hele şükür geçtim ya. Of. Anladım. Buradan da şimdi ne yapacağız? Ben burada oynayamıyorum ya. Oynayanlar vardı. Ben de birazcık onlara özeneyim dedim. Oynamıyorum arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok şimdi. Doğruları konuşmak. Hayır. Bu kapı niye açık değil? Hayır hayır, beni yakalama kardeş. Ben bu oyunu anlayıp geliyorum arkadaşlar. Ya anladım, şu kızlar şuradan geçti ama o kuru kafa burada ya. Nasıl geçeceğiz? Bu kim ya? Nasıl geçeceğiz şimdi biz buradan? Hayır! Çok pis bağırdım bu arada. Çok özür dilerim kulaklarınıza. Ya bu ne ya? Ben buradan nasıl geçeceğim? Geçeyim. Geçeyim. Kafa niye buradan geçiyor bu kafa ya? Of. Kafalar çok garip ya. Hani de. Tamam güzel. Ben buraya kadar çıktım. Ne yapacağım? Böyle devam edeceğim ben. He. Sonradan çakıyoruz işte arkadaşlar bir şeyler. Bu oyunu bu arada daha önceden bir 2-3 levelini falan oynadım. Buraya kadar hiç gelmediğim için bilmiyorum. Hangi kapıdan geçelim bakalım, hangi kafa yok. Bunda da var. Yani ikisinde de var yani. Ay bu hayır ay açım. Allah. Gittik ya, görüyor musunuz? Of. Bir dahaki videomda arkadaşlar arkadaşlarımla çekeceğim. Onlar da isterlerse tabii. Burada oraya kafa sıkışmış, gördünüz mü? Ay. Tövbe estağfurullah. Bugün kendim çekiyorum. Ona da mesaj atacağım. Yani atacağım demek istemiştim başında da videonun. Hayır, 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 beni yeme, beni yeme, beni yeme. Bak ben çok kötü tadım benim. Acı değilim ben. Acıyım, acıyım, acıyım ha. Evet şimdi en başa atacak bizim. Neyse bu leveli de geçiyorum arkadaşlar. Bu arada kapağı oyun adını yazmaya çalışacağım. Bu oyun gerçekten zormuş arkadaşlar. Arkadaşlar 10 kere öldüm ama hala bu oyunun amacını anlayamadım. Nasıl geçeceğiz? Bak buradan gidiyorum, direkt beni buradan öldürüyor. Aa sıkışmış, hey hey. Diyormuşum, gülme komşu gece başına yaşıyormuşuz arkadaşlar.
Selam dostum, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Anam, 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 anam. Sana dost diyene kabahat ya. Düşman olacağım ondan sonra hepinize ya. Çok büyük tepki verdim. Hepinizden özür diliyorum. Şimdi 2 saat geçemeyeceğim ben buradan kesinlikle. Kesinlikle, sakınlıkla, evet, evet. Niye çıkıyor, senin kafan sıkışmıştı hani? Hani kafan sıkışmıştı. Niye çıkıyorsun şimdi sen oradan? Hı? Neyse ya arkadaşlar, geçeyim artık. Geçip geleyim yani, yapacak bir şey yok. Telif yemek istemiyorum. Şimdi müziğin açık olduğunu fark ettim. Şimdi kapatayım hemen. Geçemiyorum bu arada. Off yazdım artık kafama. Off yazdım yani. Videoyu burada Ali Ali diye başlatmıştım. Bak dostum, anlaşabiliriz. Bak buraya gel, buraya sıkış. Ben oradan geçeceğim. Lütfen. Abi ya of. Ama bu kafa çok sinsi ya. Çok sinsi bu. Kendini arkadaşlar şey yapmış. Bir sürü yaptırmış kendinden. Şey yapmış. Büyü yapmış. Bir sürü kendinden olmuş yani. O yüzden geçemiyoruz yani. Öyle bir şey var. Bak buradan geçmeye çalışayım, direkt yiyecek. Aa, yemedi. Bak dostum, şu çok hareketli ya. Buradan mı geçeceğiz? Hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Hayır, buradan geçmeyeceğiz. Şimdi çok hareketli, çok korkuyorum. Sanırım oradan geçeceğiz. Anam. Ya çok büyük. Ödüm koptu. Herkesten yine çok özür diliyorum. Arkadaşlar Toca Life Cemroş. Eskiden adı oydu. Şimdi Cemre YT ve Duru YT gibi bir şeydi arkadaşlar. Evet. Ve ya Roblox Yağmur. Aynı zamanda Toca ve arkadaşlar Cemre ile Oyun Dünyası kanallarına abone olun lütfen. Benim kanalıma da abone olun. Bunların iki tanesi kankamın, bir tanesi kardeşimin hesabı. İsterseniz abone olabilirsiniz. Onlara da. Onlarla da video çekebilirim isterseniz. Arkadaşlar bu leveli gerçekten geçemiyorum artık. 100. denemem yani. Bırakacağım artık bu leveli daha geçemezsem. Nasıl çıkmaz yola girdim ya. Hey hey, çıkışı varmış oley. Bu ne ya? Dolandırıp duruyor beni. Hayır. Hayır. Hayır hayır, olamaz. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam ya, abartmaya gerek yokmuş. Hayır, başa gelmedim değil mi? Başa gelmedim bak. Bu nasıl bir level ya? Bu ne ya? Hayır ya. Of. Pişt pişt, buraya gel. Koyu kafa. Pişt abi. Hayır, noob deme bana. Noob deme. Noob deme. Geçemedik değil mi yine? Abi yine başa geldim ya. Değil mi? Yine mi başa geldim? Buradan gitmiştik. Başa geldik. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben buraya böyle geçemiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Neler?
Arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor? Anlamıyorum. Aa, buradan başladık. Neyse. İyi iyi. Boşver, çok geri atmadı bize. Dur dur dur. Bu kız burada. Hayır ya. Çıkış oradanmış abi. Ben buradan gitmeyecektim ya. Yanlış yerden gitmişim. Hadi beni öldür. Öldürsene ya bir ya. Başka zaman nasıl öldürürsün ya. Ya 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 ya. <clears throat> Şimdi abi buradan mı gideceğiz? Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Bilmiyorum. Ay! Zaten bir tek ben varım değil mi burada? Bir tek ben varım, bir tek beni öldürün. Sırf videodayım diye bir tek beni öldürün. Ay bu ne ya? Robux'um yok derken ben. Neyse arka fonda kendimiz koyduğumuza göre devam edebiliriz. Hayır, hayır, hayır. Bak bu kız buradan gidiyor. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar artık hayır asla oldu. Neyse buraya geçelim. Arkadaşlar videonun sonuna kadar videoda kaç kere öldüğümü lütfen yoruma yazın bakın. Videodan. Arkadaşlar bence videoyu artık burada bitirelim. Tam oraya da geçtim. Olmuyor. Son kez deneyeceğim videoda. Eğer daha da olmazsa. <laughs> Çok büyük bir şey konuşmayacağım bu arada şu an. Büyük konuşmak istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar olmadı. Olmadı. Geçemiyoruz bu leveli. Bu leveli asla ve asla geçemiyorum. <laughs> Hadi son kez daha deneyeceğim. Geçemezsem artık bitiriyorum videoyu. Olmuyor. Olur yok arkadaşlar. Eğer bu geçerseniz yani. Şu kızı takip edelim hadi. Ders. Ders. Bu ne ya? Abi yanlış yerden gidiyorsun ama bak. Buradan değil buradan gidiyorsun. Neyse. Olmuyor. Görüşürüz arkadaşlar.